Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of sıfırdan Clash of Clans'a başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, başlamadan önce ben videodan önce girdim. Bir baktım. Devam etmeden önce arkadaşlar, ben durdum. Ben durdum. Bekliyorum. Siz de durun. Ve videoyu beğenip kanala abone olun arkadaşlar. Aşağıda bir tane bildirim çanı var arkadaşlar. Zil çanı. Ona tümü derseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Olamaz. Goblin sürüsü çabuk. Köyü savunmak için bir top hazırlayalım. Arkadaşlar benim tabletimde tabletimde ben şu anda ben benim S F O oyundaki kanalım telefondan arkadaşlar. Bilginiz olsun. İki tane goblin geliyor. Arkadaşlar tabletimdeki hesabım benim. Köy binası yedi. Belediye binası yedi tane. Ve full. sekize geçeceğim. Ama arkadaşlar ondan ben köy binası yedi hesabına video çektim ama tablette olduğu için hepsini koyalım biz. Normal iki tane çocuk olsa yeter ama. Evet arkadaşlar. Yıksınlar. Evet, ben köy binası yedi hesabımda video çektim. Ama arkadaşlar tablette olduğu için telefonu aktaramadım arkadaşlar. İkinci inşaatçıyı alalım. İksir toplayıcısı. Toplayıcıları alalım. Bekleyelim arkadaşlar. Elmas harcamayalım. Depolar için bir depo inşa edelim. Tamam. İksir deposu. Altın deposunu inşa edelim. Şöyle. iki, bir ve sıfır. Har! Altın biz goblinler altını çok severiz. Sevin bakalım ama alamayacaksınız.
Evet. Şimdi biraz birlik eğitelim. Eğitelim. yirmi tane barbar. Bir tane elmas verelim. Bir taneden bir şey olmaz. Bir elmastan zarar gelmez. on tane atalım. on tane yeter. İkisi de fazla harcamayalım arkadaşlar. Çünkü ikisi lazım olacak. Güzel. on tane barbar. Goblin normalini almaya yetti de arttı bile. Arkadaşlar adım S F O oyunda yapacağım. Adı oyunda. Çok güzel. <laughs> S F O oyunda. Yaptık. on saniye. on saniyede belediye binası yükseldi. <laughs> on saniyede belediye binası yükseltiyoruz. Başarılar, evet. İkinci kışlayı alalım. Şöyle. Arkadaşlar ses çok geliyor mu? Biraz kısa. Size çok gelmesin. Okçu, okçu kulesi. Tuzaklar yok mu? Altınımızın yettiği kadar duvarlara basalım arkadaşlar. Evet. Altınımız bitti. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Şöyle bir düzen yapalım.
Şöyle şuraya bir tane top. Bir tane de şuraya top. Bu buraya. Bunu şuraya şöyle koyalım. Bunu buraya. Barbar'a yetelim biraz. Arkadaşlar siz boşu boşuna beklemeyin. Barbarlara yetilsin. on barbara yetilsin. dokuz barbar. Ben hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Bir barbar kaldı. üç, iki, bir ve o da bitti. Arkadaşlar bir çok oyunculu savaş arayalım. Eğer rakipler çok güçlüyse ve arayamıyoruz. Altınımız hiç yok. Goblin karakoluna saldıralım. Bin altın veriyor. Güzel. Tuzak yok. Biraz buraya, biraz oraya. Evet arkadaşlar. Aldılar. Kulübeyi de aldılar. Evet. Şunları basacağım. Okçular açılsın. Arkadaşlar kışlara bitsin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Biri bitti. Öbürü de bitti. Devi de açabiliyoruz ama onu sonra açarız. Çünkü altın iksir sıkıntımız var. Arkadaşlar kışlara yükselttim. Okçu basmayacağım ama okçu basmayacağım. Okçu etmeyeceğim. Biraz barbarla la oynayalım. Bak okçu da sonra yeteriz. Arkadaşlar siz sıkılmayın ve video çok uzun olmasın diye arkadaşlar videoyu kesiyorum. Durduruyorum. O yüzden arkadaşlar yedi barbar bitsin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar beş saniye kaldı.
Biz savaş çok oyunculu arayalım arkadaşlar. Rakipler çok güçlüyse ve güzel ganimet bulamazsak tek oyunculu yani goblinlere saldırırız. Bin altın yok mu ya? Bin altın. Aa, bin altın geldi. yedi yüz kırkta kara iksir. Güzel arkadaşlar. Okçu kulesi görüyor. Biraz buraya. Hatta hepsini buraya atalım. Onlar burayı halleder herhalde ya. Ben barbarlara güveniyorum. Hadi aslanlarım, yıkın yıkın. Yıkın aslanlarım. Bir seviye barbarlar da çok güçsüz. Altın madeni de bütün altın ama altın madenini alabilecek miyiz acaba? Belediye binasını yıkın. Ah, altın madeni gidin. Aslansınız barbarlar. Bütün altınlar teker teker geliyor. O bir barbar da burada kışlayı yıkmaya, kışlayla cebe, cebelleşiyor. Kışlayı yıkmaya uğraşıyor. İksir de, iksir toplayıcılarını da aldın. Tamam mıyım? Top görüyor ama. Şu barbar ilk önce kışla kışlayla uğraştı. Şimdi de şimdi de altında altın deposu uğraşıyor. Arkadaşlar burada bitirelim videoyu. Ama video diyorum. Savaşı bitirelim. Arkadaşlar video biraz uzun oldu. on iki dakika oldu neredeyse video. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Yarın devam ederiz arkadaşlar artık.
Arkadaşlar, Clash of Clans'ın devamı gelecek. Like istemiyorum bu sefer. Ama Clash of Clans'ın devamının gelmesi için like istemiyorum ama arkadaşlar, abone olup like atarsanız yine de mutlu olurum arkadaşlar. Ama at like atarsanız da atmasanız da Clash of Clans gelecek. Şu topu basalım bari. Bir de şunu basalım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.